Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yasal uyarıyı gördünüz. Al, sat, tut tavsiyesi değildir. Borsada her zaman riskler vardır. Ancak orta uzun vadede 3 yılda, 5 yılda, 10 yılda, 15 yılda, 20 yılda yüzlerce kat prim yapan hisseler de vardır. O hisselere yatırımcı olduğunuz zaman kesinlikle enflasyonu da yenersiniz. Dolar getirisini de katlarsınız. Altını da yenersiniz. Teneke arabalardan da daha çok kazanç elde edersiniz. Daha önce arkadaşlar işte bu anlamda, yani böyle karlı firmaları ev hanımlarına yönelik olarak analiz etmek istiyorum. Bu anlamda daha önce de bir videom vardı. Hisse analiz etmiştim. Ev hanımlar için en sağlam 5 hisse diye. Burada görüyorsunuz 2020 yılı Aralık ayında 3 yıl geçti. 3 yılın sonunda arkadaşlar ne olmuş? Dolar 7.60'tı. 28 liraya geldi, 4 kat. Aselsan 17 liradan arkadaşlar bölündü. 150 liraya gitti. Şu an bölünmüş haliyle 75 liraya falan gördü tepesi. Hemen gelip buradan Aselsan'ı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada S'ye basınca %100 bedelsiz verdiğini burada görüyorsunuz. %100 vermişse 2'ye çarpacaksınız. Tepesi neresi? 44 lira. 90 liraya gitmiş. Düzeltiyorum arkadaşlar. 90 liraya gitmişse 17 liradan, tabi 17'den gitmiş olmayacak. Nereden? 17'den 90'a gitmiş olacak. 5 kat yükselmiş olacak. Dolar üstü bir getiri sağlamış mı? Sağlamış. Şişe 7 liradan 57 liraya geldi. Şekil A'da gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi delilli, ispatlı. Şişe kaç kat gitmiş? Önceki tepesi 57 lira. Yani 50 kat, 50 lira artmış. Bu da 7 kat. %700 net getiri sağlamış. Onun dışında arkadaşlar Turkcell kaç liraya görmüş? Bir de Turkcell'e bakalım. Evet, başarımız burada ortadadır arkadaşlar. Turkcell'in tepesi 62 lira. Temettüler de vermiş olabilirler. Temettüye de bakalım. Evet, yani önemli şeyler değil. 2 lira vermiş, 57, 60 lira mı oluyor? Tepesi bunun 60 lira oluyor temettülerle aşağı yukarı. Zaten 62 birçokmuş. Biz tam bakmamışız. 65 liraya biz analiz ettiğimiz zaman kaç liraymış arkadaşlar? 16 liradan 16 2 64, %300. Enka 7 liraydı, 40 lira oldu, %600. Enerjisa 11 liraydı. Enerjisa'ya da hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bir yere yazıp Enerjisa'ya da hemen bakalım. Enerjisa yüzde kaç büyümüş, kazandırmış 3 yılda. Buraya yatırımcı olurlarsa kazanırlar mıydı? Kontrol edeceğiz. 57 lira. 57 lira olmuş. Peki ne kadar temettü vermiş?
4-5 lira temettü vermiş. 57-62. 11 liradan 62'ye geldiyse %5. Yani getirisi yine doları geçmiş arkadaşlar. Ama bu 3 yıl. Biz ne diyoruz? 3 yıl, 5 yıl. Daha 2 yıl daha var. 2 yıl daha bunları bir %100 daha yaparsa dolar 56 lira olmazsa aradaki fark yani daha da artacak. Dolardan daha iyi getiri yapmış oluyor. Hem burada az az toplayabilirsiniz hem de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Amerikalara sponsor olup onların Orta Doğu'yu İsrail'e attığı bombaların günahına ortak olmaktan kurtulursunuz. O yüzden arkadaşlar istek geldi, ev hanımları için yeni şeyler yapın. Yeni video yapın. Şimdi bu videoda arkadaşlar tabi daha önce doları geçecek hisselerimiz içinde Sasa vardı. Sasa 100 kat gitti. Ev hanımları için o zaman onu seçmedik. Neden seçmedik? Çünkü daha önce 5 defa analiz etmiştik. Zaten herkes biliyor diye seçmemiştik. Onu da koysaydık, 6 hisse yapsaydık getiri ortalaması şimdi 30 olacaktı. Yani doları 5'e katlayacaktı. Maalesef hani onu çok atlattık diye, anlattık diye koymadık. Hata etmişiz. Şimdi yeni istek üzerine artık büyüme odaklı. Şişe arkadaşlar devam eden 7 milyar dolarlık yatırımı var. 2030'dan sonra dehşet büyümeler olacak. Yani 2030'a kadar büyüme devam ediyor. 2030'dan sonra kazanacağı para temettülü bedelsiz olarak verecek. 2040'a kadar tutarsanız şişede Türkiye'nin en zenginleri arasına girersiniz. Ford üretimini 2'ye 3'e katlıyor. Hem de çok büyük temettüler verme özelliği var. Diğer Ford videolarımızı da izleyin. Diğer şişe videolarımızı da izleyin. Yani sadece buradaki 5 dakikalık videoyla yetinmeyin. Bu Ford'u geçmişe yönelik bizim onlarca videomuz var. Diğer YouTube kanallarında uzmanlara, aracı kurumunuza sorun. Bütün hisseleri öyle alın. Kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum. Borsa riskli bir yerdir. Al sat tut demiyoruz. Biz potansiyeli anlatıyoruz. Bir fikir veriyoruz. Tecrübelerimizi anlatıyoruz. Siz bu tecrübeleri araştırarak kendi bilginizle yatırımcı olacaksınız. Enka arkadaşlar daha önce de anlattık. Kasası para dolu. Bütün dünyaya iş yapıyor. Ben buna ne demiştim? Dünyayı imar eden firma demiştim. Bu paralar elbette bir gün bu hisseye 10 kat götürecek. Şu anlık sadece 7 kat gitmiş. Yani 6-7 liradan 35 liraya gelmiş. 40 lira tepesiydi ama önümüzdeki yıllarda bu enflasyonist ortamda tahvil faizleri düştüğü zaman çok büyük karlar yazacağına inanıyorum. Ereğli'den çok şikayet geliyor arkadaşlar. Bir hissenin gitmemesi küçük tasarruf sahipleri için büyük bir avantajdır. Yani diyelim ki Ereğli şey yaptınız. 40 liradan 1000 lira 2000 lirayla aldınız. Daha elinizde 100 lot var. Hadi 1000 lot olsun. 40 bin lira biriktirdiniz bir yılda. Aldı başını 400 liraya girdi. Ne olacak ki? 40 bin liranın 400 bin lira olacak. Ama bu diyelim ki 1-2 yıl gitmedi. Siz 30-40 lira arasından 10 bin lot topladınız. 400 bin lira tasarruf ettiniz. 400 bin liralık Ereğli topladınız. Oradan 10 bin lotunuz 400 bin liraya gittiği zaman 4 milyon paranız olur. 100 bin lot yaptınız, 40 milyon paranız olur. Dolayısıyla Ereğli'ye kısa vadeli olarak bakmayalım. Ereğli bu 2025'e kadar düşük dönemleri olabilir ama 2025'ten sonra kendi 20 milyar dolarlık keşfettiği madenini devreye alıp işlemeye başladığı zaman kar marjları artacaktır. Hisse 2030'a doğru, 2040'a doğru en iyi temettü veren firmalar arasına girebilir. Niye tek bir hisse anlatmıyoruz? Girmeyebilir içinden bir tanesi. Gitmeyebilir. O yüzden araştıracaksınız. Bunların yanına ne yapacaksınız? Yıldız koyacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki buna 7 yıldız dediniz. Tamam mı? Ona göre Ford Oto'ya 6 yıldız dediniz. Niye şişeye 7 yıldız veriyorsun? Çünkü şişe dünyaya dağıtmış şeyi, üretimi, satımı tek Türkiye'den etkilenmiyor. Ford 6 yıldız. Niye bir yıldız düşük verdiniz? Şişe kadar dünyaya yayılmadığı için. Enka'ya ne verelim arkadaşlar? 4 yıldız verelim. Neden 4 yıldız verelim? Çünkü bunun tahtacısı iyi süt emmemiş. Haramzade olduğu için hisseyi baskılıyor arkadaşlar. Ona herkesin selamını söyleyin. Ereğli arkadaşlar mesela 3 yıldız dediniz. Niye 3 yıldız? Çünkü uluslararası demir fiyatlarından etkileniyor. Son dönemlerde yönetim kadrosu yatırımcı dostu davranmadı. En azından %100 bedelsiz açıklayabilirdi geçen sene, yapmadı. Ondan dolayı 3 yıldız dedik. Sasa'ya da 5 yıldız diyelim. Neden 5 yıldız? Borçluluk oranı yüksek. Risk taşıyabilir bu. O yüzden 5 yıldız. Yoksa 20 milyar dolarlık yatırımı tamamlayabilirse Sasa aslında 17 yıldız dememiz lazım ama şimdi tamamlanmadan tamamlanacakmış gibi çok özgüvenli konuşursak 1-2 yıl gitmezse yatırımcı mağdur olur. O yüzden siz de kendi bilginize göre araştırıp ona göre yani mesela çok beğendiğinizden 10 bin liralık bir tasarruf yapıyorsanız buna 3000 koyarsın, buna 2500 koyarsın, değil mi? Buna da 3000 koyarsın, 6000, geri kalanı da bunların arasında paylaşırsın yani. Böyle bir şey de olabilir. Ne zaman ki işler düzeldi veya bu ikisi pahalı oldu, bunlar ucuz kalmış, o zaman bunları arttırarak devam ettirirsin. Hedef 2000 en az 35-10 yılda emekli olmak. Bunlar hem büyüdükleri için hem temettü verdikleri için Bu hisseler baskılanamaz arkadaşlar. Hani başka hisse de ekleyebilirim. 5 firma dedik. Yedek firmalar diyelim arkadaşlar. Buraya yedek firmalar, hani parası çok olanlar için yedek firmalar ne olabilir? Sağlam firmalar olarak neden olabilir? Mesela Koç Holding olabilir. Koçol, Sahol. Neden Sahol? Bunları da araştırırsın. Bunlar da Türkiye'nin dev firmaları olduğu için enflasyondan olumlu etkilenecekleri için arkadaşlar. Ama bunlar kadar kendi alanında bunlar tekel olduğu için bunlar kadar hızlı büyümezler. Bunun dışında ne olabilir? Onu da siz videoların altına yazın. Yani çok dağılmaya da gerek yok. 3-5 bin lirayı da 50 tane hisseye dağıtmanın bir anlamı yok. Ama ola ki hazır teneke arabalarını satıp borsaya girmek isteyenler olursa da 10 tane hisse yapıp riski iyice minimalize etmek lazım. Bu anlamda da mesela Küye Granit olabilir. Bu çok Küye Granit şey olursa çok kaliteli bir şey granit var. Bunun kendi web sayfasına girersiniz. QUA çok kar marjı yüksek, ihracat oranı yüksek. Çimentolardan bu çim olabilir arkadaşlar. Bursa Çimento yatırımlarını tamamladı. Bundan sonra kar yazacak. Bunlar da yedek firmalar olarak değerlendirebilirsiniz. Araştırın. Dediğim gibi asla al sat tut tavsiyesi değil. Ama 1 milyonluk bir yatırım yapacaksanız riski dağıtmak için bu şekilde 10 tane hisse 100'er bin lira alırsın. Bunlar %1000 bedelsiz verdiği zaman işte 1000 lotun 10.000 lot olur. Bir daha verdiklerinde 10.000 lotun 100.000 lot olur. Buna da 10 lira, 20 lira, 30 lira temettü verdikleri zaman dehşetul vahşet temettü getiriniz olur. Bu anlamda olmaz diyen, olmaz diyen cahillere, felaket telallarına Ege'ni örnek gösterin arkadaşlar. Ege'nin bu piyasanın temettü babasıdır. Ama çok pahalı olduğu için bakın onu koymuyorum içine. Tabi isteyen gidip alabilir ama ben riskli iş yapmıyorum. Yani bundan sonra da temettü vereceğim ama şimdi 10 bin liraya aldığın kağıt tanesi şu an 9 bin lira. 50 lira temettü versen ne olur? 100 lira versen ne olur? 200 lira versen ne olur? 200 lira temettü verse 50 yılda kendini amorti eder. Anlatabiliyor muyum? Pahalı. Ama bu zamanında 8 lirayken insanlara pahalı geliyordu. Bakın 2008 yılında tabi grafik üzerinde 2 lira görünüyor ama aslında o eksi 450 liradır yani. Çünkü temettü vermiş, eksi lira düşmüş. 8 lirayken kimse bunun gelip atıyorum 5 yıl sonra ya da 8 yıl sonra işte bu kadar temettü vereceğini bilemiyordu. Bakın %4000 demek ne demek?
40 TL temettü. O zamanki fiyatının 8 katı kadar temettü veriyor arkadaşlar 2021 yılında. O mesela 2015 yılında %1000 ne demek? 10 TL. Bak 7 yıl sonra o zamanki fiyatının %125'i kadar temettü veriyor. Yani bu hisseler de 5 yıl sonra sizin bugün aldığınız fiyatların fiyatı kadar, fiyatların ederi kadar temettü verebilirler. Çok teknik bilmeye gerek yok. Her gün toplamaya şey ne diyor? Her gün yarın ne olur diye düşünmeye gerek yok. Bunlar kendi alanında tekel, kendi alanında 50 yıldır varlar en az. Kendi alanında yatırımları devam ediyor. Yani bu hisselerin özellikleri, biz büyüme dedik geçtik ama sadece büyüme değil arkadaşlar. Bunların özellikleri hemen ikinci slaytı da ekleyelim. Biraz uzun olsun. Kriterlerimiz, yani kriterler ne arkadaşlar? Evet, kriter de yazabilseydik. Kriterlerimiz, yani niye bu tür hisseleri seçiyoruz? Bir kere kendi alanında tekel olmaları. Alanında tekel olmaları. Bu çok önemli olmaları. Evet, hızlı şey yapmak istiyorum. Zaman video uzamasın diye. İhracat oranının yüksek olması. İhracat yani az çok var hepsinde. Belki Ereğli'ninki düşüktür. O yüzden çeşit yapıyoruz. Köklü firmalar olmaları. Hepsi köklü firma arkadaşlar. Türkiye batmazsa bunlar batmaz. Köklü firma olmaları. Bunları, bu kriterleri diğer kendi hisselerinizde uyarlayabilirsiniz. Temettü vermeleri, temettü verince tahtacı istediği gibi baskılayamıyor. İlla ki çıkıyorlar. En önemli şey arkadaşlar kurumsal firma. Kurumsal firma ile patron arasında çok büyük fark var. Kurumsal firmalar profesyonel yönetilir. Profesyonel yönetim. Yani işi ehline teslim ederler. Öyle miras yedileri har vurup parmağın savunmaz arkadaşlar. Bunlar çok önemli özellik. Yani kar eden firmalar temettü vermiyorsa bir gün onu iç ederler. Tamam mı? Bir gün batabilir ama temettü verdikçe sen belaşa gelir. Ondan sonra zaten iş kolay. Yatırımların yüksek olması. Çok yüksek olan da bunlar arkadaşlar yatırım yapıyor. Yani büyüyor arkadaşlar. Yani bu kriterleri bütün hisseleri almakta kullanabilirsiniz. Bunu kimse anlatmaz. İyi firmaların özellikleri bu arkadaşlar. Bu firmalar büyüyor, büyüyor, kat kat büyüyor. En önemli özelliklerinden biri Ar-Ge yatırımları. Ar-Ge yatırım yapınca kendilerini ne yapıyorlar? Yeniliyorlar. Yeniliyorlar. Zamana ayak uyduruyor. Dolayısıyla arkadaşlar Ayakta kalıyorlar yani uzun yıllar devam edebilirler. Bu şekilde bunları uzatabiliriz. Şu an doğaçlama aklıma gelen bunlar. Sizler de kendi hisselerinizi bu şekilde analiz edip şey yapabilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Evet. Gelecekte finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız değerli arkadaşlar, bu hisseleri tek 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 iyice araştırın. 10 tane video izleyin. 100 tane uzmana sorun. Ha, bundan iyi olduğuna emin olduktan sonra da arkadaşlar yatırıma başlayın. Kimseye dinlemeyin. Felaket telalların canı cehenneme deyin. Düşüşlerde daha çok payım artacak diye sevinin. Toplayın. 2035'te emekli olun. 60 mezarda emekliliğe son. Bu firmalarla mezarda emekli olmaya son. Emekli olunca ekmek kuyruklarında sıraya girmeye son. Bu hayatını yaşa. Emeklilikte daha çok para gerekiyor. Evet. Türkiye'yi yatırımcı olmaya davet ediyoruz. Dolar biriktirmeyin. Altın gününe girmeyin. Teneke arabaları almayın. Gelin gelin, borsada para dağıtıyorlar. 50 kat, 100 kat, 1000 kat gidecek hisseleri anlatıyoruz. Bunlara uyanın. Bak gitmiyor diyenler var ya, enflasyon karşısında yeniliyor diyenlere var ya, onlara kapak olsun diye dolar bazında 350 kat giden Ege'ni gösterin. Bakın dolar bazında geçen hesaplamasını yaptık. 2001 yılından bu yana 350 kat gitmiş arkadaşlar. Bakın 1 dolardan 400 kat gitmiş. Hatta daha fazla gitmiş. 560 kat mı gitmiş? Yani şunu şey yapamadım. Tam başına getiremedik şunu neredeyse. Bakın 75 dolardan 360 dolara geliyorsa aman Allah'ım 400-500 kat gitmiş. Bakın dolar bazında enflasyonu yeniliyor diyenlere sakın kanmayın arkadaşlar. İşte bundan sonraki süreçlerde de bu anlattığım 5 tane hisse veya diğer 10 tane hissede de böyle olabilir. Neden böyle olabilir? Bunun yakaladığı ivmeyi onlar bundan sonra yakalayacak. Şişe'nin devam eden 7 milyar dolarlık yatırımı var. Ereğli'nin toprak altında bekleyen 20 milyar dolarlık madeni var. Sasa'nın başarırlarsa 20 milyar dolarlık yatırım olacak. Enka'nın mal varlıkların değerine değer biçilemiyor. Kasasında 5-6 milyar dolar var. Ford büyüme üstüne büyüme oluyor. Şişeyi anlattık. Şişe zaten şişirecek. Felaket tellalarını şişirecek. O yüzden bu 5 hisseyi Tabii ki riskler de var. Kısa sürede düşebilir. Sevinerek toplamaya devam edip 2035 hedefiyle yatırımcı olabilirseniz ondan sonra çocuklarınız, torunlarınız, sizler bana çok çok dua edeceksiniz. Yine de al sat tut tavsiyesi değildir. Kendi kararınızla karar verin arkadaşlar. Biz beyni çalışanlara hitap ediyoruz. Şu ünlü dedektifin dediği gibi mavi gri hücrelere hitap ediyoruz. Beyninizi çalıştırın. Değil mi? Bu bir tane ünlü dedektif vardı ya, şimdi aklıma gelmedi. Sherlock Holmes mi neydi? Şimdi telaffuz edemiyorum diye aklıma gelmiyor. Şimdi o ne diyor? Bu kadar diyor detayı nasıl alıyorsun? Mavi gri hücreler diyor. Beyin, beyin, beyne yatırım yapın arkadaşlar. Beyne yatırım yaparsanız felaket telaların etkisinden kurtulup yatırımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bütün ev hanımlarına, bütün çalışanlara, bütün gençlere finansal özgürlüğün yolunun doğru yatırımdan geçtiğini anlatırsanız, yatarken bile firmalar sizin için çalışıyorsa, paranız artıyorsa ancak o zaman zengin olabileceğinizi anlarsanız, kaçak bahislerden vazgeçerseniz, piyango kuyruklarında durmazsanız, oralara umut bağlamayıp akıllı yatırımlar yaparsanız, sizin için siz yatarken çalışan firmalarınız olursa 10 tane hisseye ortak oldun, sen artık holding sahibisin. Bu firmalar batmadığı sürece hepsi bir de batacak hali yok. Sen holding sahibisin, sen de kazanacaksın. Yatarken kazanacaksın. İşte o zaman finansal özgürlüğünü kazanırsın.